Korkma, bu Arkadaş. Yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın! Sürme sürme sürüme sürüme Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Kanı. Kanı. düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Yazıktır, verme, verme. verme, dünyaları alsam da bu cennet vatanı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Kalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebedi yansımayın, ırkımayın bizim hilal Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal Kurban olayım çehrinı, ey nazlı hilal.